Videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açlığın pençesinde bir sahabe ve peygamber mucizesi. Ebu Hüreyre, Rama o günleri şöyle anlatır: açlıktan midem sırtıma yapışmıştı. Acıyı dindirmek için karnıma taş bağladım. Belki biri beni evine alır da bir şeyler yedirir diye, ashab-ı kiramın geçtiği yolun kenarına oturdum. Önce Hazreti Ebubekir, Rama oradan geçti. Ebu Hüreyre, ona Kur'an'dan bir ayet sordu, aslında niyeti evine davet edilmekti. Ancak Hazreti Ebubekir sadece ayetin manasını açıklayıp yoluna devam etti. Ardından Hazreti Ömer, Rama geldi. Ona da aynı şekilde bir ayet sordu, o da aynı şekilde cevap verip gitti. Tam bu sırada ansızın Resulullah, siyavı göründü. Ebu Hüreyre'nin yüzündeki açlık belirtilerini hemen anladı ve ona şefkatle, "Ey Ebu Hüreyre, gel benimle," dedi. Birlikte Peygamberimizin eşlerinden birinin evine gittiler. Peygamberimiz, "Yanınızda yiyecek bir şey var mı?" diye sordu. Kişi, birinin hediye olarak bir kap süt getirdiğini söyledi. Peygamberimiz, siyavı, Ebu Hüreyre'ye dönerek, "Git, Suffe ashabını çağır," buyurdu. Suffe ashabı, evi, ailesi ve malı mülkü olmayan, mescitte yaşayan fakir sahabelerdi. Ebu Hüreyre, içinden, bu kadar sütten bana ne kalır, diye düşündü ama yine de emre uyarak hepsini çağırdı. Suffe ashabının hepsi gelip oturduktan sonra Peygamberimiz, siyavı, sütten kabı Ebu Hüreyre'ye verdi ve sırayla hepsine ver, içsinler, dedi. Her biri o küçük kaptan kana kana süt içti ama süt hiç eksilmedi. Sıra Ebu Hüreyre'ye geldi. Peygamberimiz, siyavı, kabı ona uzattı ve iç, dedi. Ebu Hüreyre içti. Biraz daha iç, dedi, o yine içti. Bir daha iç, dedi. Ebu Hüreyre artık doyduğunu, daha fazla içmeye mecalinin kalmadığını söyledi. O zaman Peygamberimiz, siyavı, kabı elinden aldı ve kalan sütü kendisi içti. Bu hikaye, Peygamber Efendimizin, siyavı, cömertliğini, ashabına olan düşkünlüğünü ve Allah'ın ona bahşettiği mucizeleri ne kadar güzel gösteriyor. Küçük bir kap sütün, o kadar insanı doyurması ve sonunda en